Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltıların vazgeçilmezi olacağı bir domates tarifi vereceğim. Aynı zamanda kalan peynirlerimizi de değerlendirmek için size iyi bir fikir olacak. Domateslerimizin kabuklarını soyup küp küp doğruyoruz. Tavamıza yağımızı koyup üzerine domateslerini koyuyoruz. Daha sonra üzerine kekik, tuz koyup biraz suyunu çekene kadar domatesleri pişiriyoruz. Evet, domateslerim suyunu çekti. Şimdi üzerine peynirlerini koyuyoruz. Aynı zamanda evde kalan peynirleri değerlendirmek için de çok iyi bir tarif. Peynirlerle birlikte domateslerimizi karıştırıp ağzını kapatıp peynirler eriyene kadar pişiriyoruz. 2-3 dakika pişmesi yeterli olacaktır. Evet, peynirlerim eridi. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.